Değerli izleyicilerimiz merhaba. İşte İşimiz programımızla bugün sizlere Isparta'dan sesleniyoruz. Isparta'da Çiftçi Kılınç Avukatlık Bürosu'ndayız. Yanımızda da avukat Fatih Bey var. Birazdan Fatih Bey'den sektörle alakalı çok değerli bilgiler öğreneceğiz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Fatih Bey. Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Öncelikle T G R T ailesine, ofisimize hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk diyelim bizler de. Fatih Bey, şimdi ekran başındaki izleyicilerimizi fazla bekletmeden öncelikle sizleri biraz tanıyalım. Fatih Bey kimdir, ne kadar süredir bu sektörde faaliyettesiniz? Ee, bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, bin dokuz yüz doksan yedi yılında Isparta'da doğdum. İlk orta ve lise öğrenimimi Isparta'da tamamladıktan sonra iki bin on beş yılında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazanarak öğrenimimi tamamlamak için Ankara'ya gittim. Ee, bu arada hukuk fakültesinden bahsetmişken ben de emeği çok olan, e, bizim üniversite hayatımızda vefat etmiş olan Profesör Doktor Veysel Başpınar hocamızı saygıyla andığımı belirtmek isterim. E, lise eğitimi, pardon, üniversite eğitimini tamamladıktan sonra staj eğitimini de Ankara'da tamamladım ve Süleyman Demirel Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin, e, yüksek lisans programını kazanarak Isparta'ya dönüş yaptım, memleketim olan Isparta'ya. Daha sonrasında Çiftçi Kılınç Avukatlık Bürosu'nda ortak olarak bir yıldır müvekkillerimize avukatlık hizmeti vermeye devam etmekteyiz.
Çok güzel. Yani eğitim hayatımızı tamamladıktan sonra memleketimize geri döndük ve burada faaliyetlerimize devam ediyoruz avukat olarak. Ee, peki burada danışanlarınıza ne tarz hizmetler veriyorsunuz? Hangi alanlarda çalışmalar yürütüyorsunuz? Biraz da bunlardan bahsedebilir miyiz?
Tabii, e, hukuk büromuz üç ortaktan oluşmaktadır. Bu nedenle çeşitli alanlarda dava takip hizmeti vermekteyiz. Örnek vermek gerekirse ceza hukuku alanında müvekkillerimizin soruşturma aşamasından kovuşturma aşamasının sonuna kadar, e, sorunlarına çözüm odaklı yaklaşımlarla üretiyoruz. E, hakeza icra hukuku, ticaret hukuku ve iş hukuku alanlarında da, e, müvekkillerimize avukatlık hizmeti vermekteyiz. Önemli belirtmek isterim ki, e, bizim önleyici avukatlık hizmeti dediğimiz hizmete çok önem vermekteyiz. Yani ülkemizde vatandaşlarımız avukatlık hizmetini değerlendirirken genelde tabiri caizse başımı sıkıştığı zaman avukata giderim anlayışında oldukları için bu anlayışa karşı, e, karşı duruyoruz. Yanlış olduğunu düşünüyoruz. Ve müvekkillerimizin işlerinin başında avukatların yanına gelerek, e, danış, danışmalarını ve hukuki bilgiler temin etmelerini, böylelikle sorunlar ortaya çıkmadan önce çözümler üretmeyi ve büyük hak kayıplarına, e, mahal vermenin önüne geçmek, geç, geçilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Aslında buradan da izleyicilerimizi de bilgilendirmiş olduk. Ee, İlla ki bir avukata danışmak için bir sorunun olması gerekmez. Ee, herkesin aslında bir avukatı olmalı ve sorunlar çıktığında derhal müdahale edilebilmeli anlamına geliyor az çok söylediklerimiz. Ee, peki biraz mesleğin derinlerine girmişken bu şekilde mesleğinizin olumlu yanlarını merak ediyorum biraz da Fatih Bey. Yani sizi bu meslekte motive eden şeyler nelerdir?
Evet. Mesleğimizde tatmin noktasında, mesleki tatmin duygusu noktasında üst düzey bir meslek. Örnek vermek gerekirse bir ceza davasında müvekkillerimizin sorunlarına çözüm ürettikten sonra, e, beraat kararı aldıktan sonra veya bir hukuk davasında, örneğin tapu iptal tescil davasında davanın kabul ile sonuçlanması halinde müvekkillerimizin duygularını paylaşmak e, mesleki tatmin duygusu olarak çok üst düzeyde. O yüzden sadece e, maddi çıkar gözetilerek yapılmaması gereken bir meslek olduğunu düşünüyorum. Yani mesleğin başında olan meslektaşlarımıza ve hukuk fakültelerinde öğrenimlerini sürdürmekte olan meslektaşlarımıza naçizane bir tavsiye vermem gerekirse bu mesleği severek yapmaları ve sadece maddi çıkarları göz önünde bulundurmadan bu mesleği tercih etmeleri yönündedir.
Çok güzel, buradan hem öğrencilere seslenmiş olduk hem e, avukatlık düşünen herkese seslenmiş olduk bu sayede. E, mesleğimizi severek yapmak kesinlikle zaten hangi işi yaparsak yapalım çok önemli. Avukatlık alanında da gerçekten başarılar elde ettiğiniz takdirde zaten bunun mesleki tatmin olarak size geri dönüyor oluşu e, sizin için en büyük avantajı. E, peki şimdi mesleğin olumlu yanlarına değindik. Aynı şekilde olumsuz tarafları neler, siz ne, ne tarz sorunlar yaşıyorsunuz mesleğinizde Fatih Bey?
Biz meslektaşlarımızla bir araya geldiğimiz zaman genelde mesleğin ana sorunu olarak hukuk fakültelerinin sayısının afaki derecede artması ve buna binaen avukat sayısının hızlı bir artışta olmasını görüyoruz. Buna çözüm olarak son dönemde çıkan hukuki yeterlilik sınavını olumlu olarak değerlendiriyoruz. Ancak hukuki yeterlilik sınavının sert bir şekilde uygulanabilmesi için hukuki yeterlilik sınavını kazanamayacak olan meslektaşlarımıza belli alanların özgülenmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani ne olabilir? Adliyeler, adliyelerimizde katiplerimiz, mübaşirlerimiz, icra müdür yardımcılarımız e, hukuki meslekleri yaptıkları için e, bu sırada hukuk nosyonunu almış olmaları gerekmekte. Hukuk nosyonunu almış adliye personellerinin adaletin tesis edilmesinde önemi büyük olacaktır. E, ve hukuki yeterlilik sınavının yanında hukuk fakültelerinin açılması için e, belli şartların getirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani sadece maddi çıkar gözeterek iki sandalye bir tahtadan oluşan maddi çıkarları ön planda tutan hukuk fakültelerinin açılmasının belli akademisyen kadrolarının e, şartlar getirilerek belli akademisyen kadrolarıyla e, hukuk fakültesi açılabilmesinin sağlanması gerekmektedir.
Çok güzel. Yani aslında kaliteli bir eğitim aldığınız takdirde kaliteli bir avukat olabiliriz de diyebiliriz bu noktada. Ee, peki Fatih Bey, izleyicilerimiz sizlere ulaşmak isterlerse kullandığınız bir sosyal medya hesabınız var mı hukuk büronuz için? Bunu bizimle paylaşır mısınız?
Evet, bir Instagram hesabımız var. Çiftçi Kılınç Avukatlık Bürosu adı altında. Bize ulaşabilirler.
Çok güzel, sosyal medyayı da kullanıyoruz aktif bir şekilde mesleğimizde. Ee, peki bu güzel röportajı tamamlamadan önce izleyicilerimiz adına söylemek istediğiniz bir şey var mıdır Fatih Bey?
Tabii adalete inancımız bütün vatandaşlarımız tarafından üst düzeyde tutulmaktadır. Herkesin adaletin önemini bildiğini, bunun bilincinde olduğunun farkındayız. Ancak adaleti biraz bahs- adaletten bahsetmek gerekirse, adalet üç temel sac ayağından oluşur. Bunlardan biri iddia makamı, biri savunma makamı, biri de karar makamıdır. Ancak adalet dediğimizde genelde karar makamı olan hakimler üzerinden değerlendirilip hakimlere indirgenmektedir. Hakimlere indirgenmesi adaletin yanlış olarak e, görülmesi, sadece ad- adaletin hakimlere indirgenmemesi gerektiğini düşünüyoruz. Avukatların, savunma makamını temsil eden avukatların da adaletin temsil edilmesinde, tesis edilmesinde çok önemli bir yer aldığını düşünüyoruz. Ve biz bu avukatlık mesleğinde bu bilinçte hareket ediyoruz. Ve ülkemizin çok iyi yerlere geleceğini düşünmekteyiz. Herkes mesleğini en iyi şekilde yaptığında ülkemizin çok daha iyi yerlere geleceğine inancımız tamdır.
Çok güzel açıklamış oldunuz bunları da Fatih Bey. Teşekkür ediyoruz bu değerli bilgiler için ve bu güzel sohbet için. Evet değerli izleyiciler, Isparta'da Fatih Bey'in konuğu olduk. Kendisinden sektörle alakalı gerçekten çok değerli bilgiler edindik. E, tüm izleyicilerimiz de gönül rahatlığıyla e, avukatlık alanında, hukuk alanında Fatih Bey'i tercih edebilirler. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.